Kanser kök hücresi terimi aslında kök hücre teriminden geliyor. Vücudumuzun organ sistemlerinde doku hasarları oluştuğu zaman bu hasarları onarmak üzere görevli olan hücrelere biz kök hücre diyoruz aslında. Aynı hücreler kanser için de geçerli. Bir kanser dokusunun içinde belli oranlarda bir kök hücreleri mevcut. Kanser kök hücresi aslında kanseri başlatan hücreler olarak tanımlanıyor. Kanserin başlamasından, kanserin ilerlemesinden, hatta kanserin metastazlarından yani vücuttaki yayılımından sorumlu hücreler kök hücreler. Aynı zamanda çok da dirençli hücreler, özellikle tıbbi tedavilere, radyoterapiye, kemoterapiye karşı oldukça direnç gösteriyorlar. Ve kemoterapi ve radyoterapi ile birlikte biz maalesef kök hücrelerin üzerinden gelemiyoruz. Tıbbi tedavilerde o yüzden kök hücrenin tıbbi tedavilere dirençlerinden kaynaklanan nükslerle çok sık karşılaşıyoruz. Yani biz kitleyi ortadan kaldırdıktan sonra bile kök hücre hali hazırda hayatiyetini devam ettirdiği için kanser bazen aylar sonra, bazen yıllar sonra kanser dokusu ortadan kalktığı halde yeniden nüksedebiliyor veya yaygın bir şekilde metastazlar yaparak yeniden ortaya çıkabiliyor. Kök hücre üzerine yapılan çalışmalarda tıbbi bitkilerin kök hücresi üzerine, kanser kök hücresi üzerine etkisi olup olmadığı konusunda yapılan çalışmalarda tıbbi bitki özlerinin yani fitokimyasallar, sekonder metabolitler dediğimiz tıbbi bitki özlerinin kanser kök hücreleri üzerinde de etkili olduğunu gördük. Yapılan çalışmalar bunu ortaya koyuyor. Yani tıbbi bitkiler kanser kök hücrelerinin öldürülmesinde veya apoptoz dediğimiz aslına döndürülüp aslında hasar görmüş hücreler nasıl kendi kendini yok ediyorlarsa, programlanmış hücre intihar dediğimiz yola giriyorlarsa, kök hücrelerin böyle bir yola girdiğine dair çalışmalar ortaya konuldu. Dolayısıyla biz fitoterapiden hem kanser dokusunun ortadan kaldırılmasında hem de kanser kök hücrelerinin ortadan kaldırılmasında etkili bir yöntem olarak faydalanabiliyoruz. Fitoterapi ile ilgili yapılan çalışmalarda kanser kök hücresi üzerine etkili olduğuna dair çalışmalar var. Mesela zerdeçalın etken maddesi kurkuminin kanser kök hücreleri üzerinde etkili olduğuna dair çalışmalar var. Yine bizim çokça tavsiye ettiğimiz resveratrol dediğimiz bir molekül var. Üzüm kabuğundan e, elde ediliyor. Resveratrolün de yine kanser kök hücresi üzerinde etkili olduğuna, kanser kök hücrelerini apoptoza yönlendirdiğine dair çalışmalar var. Yine aynı şekilde oleuropein dediğimiz yani zeytin yaprağı ekstresinden elde edilen, zeytin yaprağından elde edilen bir molekül olan oleuropeinin yine benzer etkileri var. Bu şekilde birçok antikanserojen etkisi olan tıbbi bitkinin kanser kök hücresi üzerinde etkili olduğuna dair ciddi çalışmalar var. Kanser kök hücrelerini kanseri başlatan hücreler olarak da tanımlamıştık, tarif etmiştik. Bir kitle oluştuğu zaman, bir kütle oluştuğu zaman e, uygulanan tedavilerle birlikte işte kemoterapidir, radyoterapidir, bu kitle ortadan kaldırılabiliyor veya fitoterapinin etkisiyle bu kitle ortadan kaldırılabiliyor.
Ama kanser kök hücreleri maalesef kemoterapinin ve radyoterapinin etkilerinden, öldürücü etkilerinden kendilerini sakınabiliyorlar, koruyabiliyorlar ve tedavi bırakıldıktan sonra, yani kitleler ortadan kalkıp da biz artık tamam hastalık tedavi oldu düşüncesiyle birlikte tedaviyi bıraktıktan sonra bazen aylar sonra, bazen yıllar sonra kanser nüksedebiliyor ki bu nükslerden kanser kök hücreleri sorumlu. Eğer biz kanser kök hücresini yok edebilirsek aslında bu nükslerin de önüne geçmiş oluyoruz. Yine az önce söylediğim hem ilaç dirençlerinden hem metastazlardan kanser kök hücrelerinin sorumluluğu oldukça yüksek. Kök hücreleri ortadan kaldırabilirsek tümörü ortadan kaldırma imkanımız olduğu gibi bunların sıçramalarını engellemek ve yeniden nüksetme şanslarını da ortadan kaldırmak mümkün. Kök hücreleri üzerine son yıllarda bilimsel olarak da ciddi çalışmalar var. Fakat hala hazırda kök hücre üzerine bir tıbbi metodu, tedavi metodu maalesef geliştirilebilmiş değil. Evet, fitoterapi ile birlikte kanser kök hücresini ortadan kaldırmak mümkün. Artı başka bir yol da var. Onu da ifade etmek istiyorum. Benim her zaman söylediğim fitoterapide bizim birincil beklentimiz özellikle zayıflamış olan bünyeyi güçlendirmek, bağışıklığı güçlendirmek ve immün sistemimizin kanserle savaşabilir bir kabiliyete kavuşmasını sağlamaktır. Ki kanser kök hücrelerini bizim immün sistemimizin de tespit etme ve ortadan kaldırma kabiliyeti vardır. Yine dolaylı olarak aslında bağışıklık sistemimiz de desteklenerek fitokimyasallarla birlikte, tıbbi bitkilerle birlikte kanser kök hücrelerinin ortadan kaldırılmasında dolaylı bir tesirini de yaşamış olacağız. Biz kimseye rahat olsun demiyoruz ama umut var olmak lazım. Ümidimizi yüksek tutmak lazım. Özellikle ileri dönem kanserlerde maalesef bazen hocalarımız da, onkologlarımız da bizim moralimizi bozabiliyorlar. Tıbbi bitkilerin kanser kök hücrelerinden kitlesel seviyeye gelmiş olan tümörel hücrelere kadar kanserin her yönüne, her yolağına ve kendilerini, kendi hayatiyetlerini devam ettirecek olan her türlü gayretlerine ve kabiliyetlerine fitoterapinin ciddi bir etkisi var. Dolayısıyla biz fitoterapi ile birlikte hem kanser kütlesini hem de kanser kök hücrelerini ortadan kaldırma imkanına sahibiz. Bu imkan maalesef tıbbi tedavilerde yok. Fitoterapi ile birlikte hem tıbbi tedavilerle beraber biz mücadele etmek zorundayız. Bu mücadeleyi ortaya koyarsak tam şifaya kavuşma şansımızı çok yükseltmiş olacağız. Bunları ifade etmek istiyorum.